Balıkesir'in Edremit ilçesi Darsofa mahallesinde bulunan bir bina çöktü. Can ya da mal kaybı yaşanmadı. Balıkesir'in Sındırgı ilçesinde depremlerde ağır hasar gören binaların yıkımı devam ediyor. elli iki yıldır aynı evde yaşayan Neslihan ve İsmail Aslan çifti, evlerinin yıkılışını gözyaşlarıyla izledi. Balıkesir'in Bandırma ilçesi İhsaniye mahallesinde bir apartmanın üçüncü katında çıkan yangın, ekiplerin hızlı müdahalesiyle söndürüldü. Yangında mahsur kalan evcil kedi, merdiven yardımıyla kurtarıldı. Balıkesir Valisi İsmail Ustaoğlu, Karesi Huzurevi Yaşlı Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi'ni ziyaret etti. Ayvalık'ta yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü kapsamında farkındalık etkinlikleri düzenleniyor. Susurluk Belediyesi, ihtiyaçlarını karşılamakta zorlanan yaşlı, engelli vatandaşlara yönelik Evimde Hizmet Var projesini sürdürüyor. Edremit Ticaret Odası, kadına yönelik şiddete karşı Uluslararası Mücadele Günü çerçevesinde, Dünya Bir Yana, Ben Bir Yana başlıklı bir söyleşi etkinliği düzenledi.